Şimdi e, ben bu konuda biraz daha tecrübeliyim. Bu ikinci kayyum dönemi. Ben bir önceki dönemde belediye meclis üyeliğini yapıyordum. Şu binada görev yapıyorduk. Apar topar attılar dışarı falan. İşte ben şu anda bugün burada olmamın nedeni oyumu istiyorum. Benim oyum kiralık değil, satılık değil, gaspa olacak bir oy da değil. Ben oyun verdim. Oyunum, benim oyumun hiçbir değeri biçilmez. Oyuma değer biçilmez. Oyumu nasıl aldıysan geri vereceksin. Anlatabildim mi? Şimdi irademi kullanıyorum. altı ay önce temiz kağıdınızı verdiniz. Buyur dediniz, seçebilirsiniz. Seçim hakkını verdiniz. Biz çalıştık. Adam çıktı bugün Dersim'e o kadar borca rağmen, o kadar şeye rağmen yaptığı hizmetler meydanda, keyfine göre tutuklama yapıyoruz. Biz bunu kabul etmiyoruz hemşerim. Asla da kabul etmeyiz. Ya bir sürü amaçladığı şeyler vardır. Yani Kürt oylarını sindirmek, baskı altında almak, buradaki bu coğrafyanın değerlerini kullanmak, Alevileri, Kürtleri asimile etmek, hangi birinden başlayalım? Yani altmışın üzerine çıktı yaşımız. Bugüne kadar zaten onlardan bir gün yüzü görmedik ki. Yani bildiğim bileli hep hala bu baskı, bu zulüm ya nereye kadar ya? Ya inanın ki artık canımıza takladı. Burada kendimizi yakacağız gruplar halinde ya. Eğer bu adımdan geri atmazlarsa bunlar da olabilecektir. Ya yeter, bu kadar da olmaz ya. Bu kadar saçma şey de olmaz ya. on üç yıl evvel işlenen suçu beklemişsin, beklemişsin, beklemişsin. Bugün neden ayaklandın? O zaman devlet değil miydi? İraden yok muydu? Mahkemeleriniz yok muydu? Niye bugün aldınız? Yani bu tarihe, geçmişe baktığımız zaman ta kimler döneminden buranın yüzüne böyle baskı vardır. Yani Dersim, Kızılbaş, Kürt Alevi, Kürt Alevilerini sindirmek, asimile etmek, baskı altına atmak. Yani bir soykırım uygulandı zaten otuz otuz sekizde. Bu toplumu kazdılar, seksenlerde bunu yaşadık. Yani sürekli bugüne kadar yaşıyoruz hala. E buna bağlıyorum, başka neye bağlayayım? Yani bir mücadeleci ruhu var. Sürekli ezilenin yanında olan bir halk. Yani istersen karşı düşünceden de olsun, eğer haksızlığa uğramışsa biz hep onun yanındayız. Ya bir dönemler Soma'da o eli kazadan sonra biz burada bütün camlarımıza siyah kordel astık. O kadar duyarlıydık. Yani ülkenin hangi ucunda bir haksızlık varsa biz sürekli haksızlığın yanındayız. Bu kimliğimizden de mutluyuz. Ve bunu böyle devam ettireceğiz. Yani boşta yaşamanın hiçbir anlamı yok. Eğer ben boyun eğersem, boş yaşarsam bunun hiçbir anlamı yok. Biz o açıdan diyoruz. Yani devletin yetkilileri, devletin kanunları Vicdanlı bir iş yapsınlar, vicdanlı. Yani aklını başına alsınlar demeyeceğim de vicdanlı bir iş yapsınlar ya. on üç level işlenen bir olayda ki e, neredeydin şimdiye kadar ya? Sen on üç yıl neredeydin? Ya bunu sormazlar mı? Bunlar da kendilerine sormaz mı? on üç yıl ne iş yaptınız? Niye oturdunuz orada da bugün daha yeni çıktınız piyasaya? Halkın iradesine karşı çıkıyorsunuz. Son defa şunu söylemek istiyorum. Benim oyumun değeri ölçülmez. Verdiğim oyumu istiyorum kardeşim. Nasıl telef edeceksin et. Sandığa mı koyacaksın? Sandığa götür koy. Oradaki meclis üyelerini de seçeceksin, bunlardan seç. Ama benim irademi gasp edemez. Yani Seyit Rıza'nın bize bıraktığı en önemli, en önemli mirasından bir kelimesidir. Baş eğmeyeceğiz. O da onlara dert olsun. Biz onların da baş eğmeyeceğiz. Yani Seyit Rıza'nın lafı vardır. Ben sizden başa çıkamadım, bana dert oldu ama ben de sizin önünüze diz çökmem size dert olsun. Biz de yıllardır bu coğrafyada bunun çabasını veriyoruz. Ne zaman ki bu ülkeye barış, eşitlik geldiyse biz de o zaman bu vatandaşın, bu, bu ülkenin onlar gibi has vatandaşı olacağız. Ama böyle ayrımla, ikilikle ben varım sen yoksun, sen benim Kürdümsün, sen benim Alevimsin, sen benim dediğimi yapacaksın. Bunu yapmayacağız. Asla yapmayacağız. Sonunda ölüm de olsa yapmayacağız. Ya bugün ben mesela örnek atıyorum. İşte sağlık sorunu da olan bir insanım. Buna rağmen şu meydana da çıkmıyorum. Hakkımı arıyorum çünkü. Onda da bir şey istemiyorum. Ben hakkımı arıyorum kardeşim. Benim oyumu ver. Oyumu gasp etmişsin. Nasıl vereceksin ver. Otur orada düşün. Kayyumu da tanımıyorum ben. Ben kayyumu tanımam. Oyu vermedim ki. Benim oyu verdiğim başkanım Cihat Konak'tır. İrademi geri istiyorum.
Kayyum e, anlayışıyla Dersim'i yirmi üç ya da yirmi beş yıllık iktidarları boyunca almadıkları Dersim'i zor ile almaya çalışıyorlar. Ve bizim için asla bir karşı olmayacaktır. Kayyum bizim irademiz değildir. Biz, biz irademizi seçtik ve sonuna kadar arkasındayız. Yani A K P'nin kararı bizim için hükümsüzdür. Bu coğrafya tarihi boyunca hep muhalif oldu. Muhalifliğe tahammülsüzlüğün de bir, bir karşılığıdır diye düşünüyorum. Ve onlar iktidar olduğu sürece bu kente sosyal yozlaşma, psikolojik yıkımlar, göç vesaire her türlü şey yaşanmadı. Sadece yani dağımız taşımız artık bu zulme katlanamaz oldu. Ama bizim insanımız halen dayanma gücünü sonuna kadar zorluyor. Herhalde Eyüp olsa bu kadar direnirdi. Eyüp sabrı olmalı bu kentte. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'nin En mutsuz kentlerinden biriydik. İkinci sıraya geçtik ama birinci sıraya tekrar oynayacağız herhalde. Aslında önce müzakere süreci deyip sonra çatışma sürecine girmek, e, bu enteresandır. Belki de tarih boyunca ola gelmiş şeylerdir. Çünkü iki tarafın müzakere sürecinde bir tarafın daha güçlü olması lazım. Ve bu tür anlayışlarla hem halkı gerçekten yormak, hem zaten savaştan yorulmuş bir halk vardır. Ekonomik krizden yılmış bir halk vardır. Kadın katliamlarının olduğu kent olduğu bir ülkedeyiz. Bilemiyorum, herhalde Orta Doğu'nun en kötüsü bizim ülkemiz olsa gerek. Çünkü paramız bile üçüncü dünya ülkeleri karşısında eriyip giden bir noktadayız. Böyle bir durumda ifade ettiğim gibi hani başa dönmüş olursak bir tarafı zayıflatıp güçlü elini güçlendirdikten sonra kendine göre bir dizayn etme anlayışı. Bunun adı tabii ki barış olmayacak. Bunun adı müzakere de olmayacak. Sunuyorum, ister kabul et ister etme anlayışıdır. Ve toplumsal çürümeyi sonuna kadar yürütme anlayışıdır. Başka bir tanımı olamaz bunun. Çünkü bu çünkü nerede iktidar olduysa bu kentlerde olmadı. Dersim'in Alevi kimliği yani e, tabii ki farkıdır. Dersim'in dili diyeceğim. Dili artık asimilasyon oldukça e, başarılı oldu. İnancına bakarsanız da yine aynı şekilde ben bir Aleviyim, cemevine gittiğimi hatırlamıyorum cenazeler dışında. O yüzden sadece muhalif kişiliği, yani sol, sosyalist kişiliği, yurtsever kişiliği, e, herkese empati yapma, bu topluma empati yapma gücü gerçekten yüksektir. Bizim kentimizde yabancı olup da dövülen insan çok az olmuştur, horlanan insan çok az olmuştur. Muhalif yani tarihinden beri e, yani bu coğrafyanın evveliyatı bu şekilde kuruldu. Her zaman muhalif olan, her zaman bilinçli olan, daha ileriye gitmek isteyen ve gerçekten ve gerçekten şiddeti tercih etmeyen bir kentiz. Bundan kaynaklı da sürekli hedef durumu oluyor. Biraz siyasal e, süreçlerle alakalı bir durumdur. İnsanların çok direndiği zamanlar vardır. İnsanların tamamen kendine çekildiği zamanlar vardır. Hani bu sürecin işte sivil itaatsizlik gibi e, şiddet içe, içermeyen etkinlikler olsa belki de bir karşılığı olur. E, siyasetin yüksek, ha, hani ciddi anlamda başarılı olmuş siyasetin halk üzerinde sıcak etkisi olsa evet başarılı olacak. Evet, bu kent belki de kendine çekilecektir ama hiçbir zaman teslim olmayacaktır. Hiçbir zaman tarihini unutmayacaktır. Yani zaten kayyumun atandığını öğrendiğim gün ben şöyle söyledim, diz çökmedik, çökmeyeceğiz ama binlercesi bunu söyledi. Ve gerçekten bu alana geldiğimde daha büyük bir tablo görmek isterdim. Yine de küçük de olsa iyiydi, kıymetliydi. Bu şekilde, bu şekilde devam edeceğini umuyorum.
Şimdi birinci kayyum bilindiği üzere on beş Temmuz sonrası atanmıştı. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yapılan bir kayyumdu ve o kayyum döneminde tabii ki daha ülkenin birçok yerinde ciddi baskılar, ciddi tutuklamalar vardı. Siyasi iradelere yönelik olarak büyük tutuklamalar oldu. Ee, onun büyük bir şey yaşandı. Hem Dersim'de hem de ülke genelinde, özellikle de ülkede de birçok belediye atanmıştı. Daha çok bölgede atanmıştı. Ee, onun yarattığı tahribatlar çok derin tahribatlar yarattı. Hemen hemen bölge belediyelerin tümünde büyük yolsuzluklar, büyük tahribatlar oldu. Arkasında tabii ki o kayyumlardan sonra bütün ülkede şöyle bir şey gelişti yani. Yani kayyum e, bir artık siyasi tarafını bir tarafa bırakalım ama gerçekten yani belediyelerde hizmet bakımından, e, halkın e, hizmeti bakımından hiçbir getirisinin olmadığı bir dönemdi. E, siyasal anlamdaki karşılığı da dün de bugün de aynıdır. Bir, halkın iradesinin doğrudan gaspıdır. Şimdi A K P M H P iktidarının tabii içerisine girindiği toplam siyasal koşulları değerlendirildiğimizde sadece bugün attıkları e, bir küçük bir ilin e, yani bir gereksiz ve gerçekten e, küllerden çıkarılmış dosyalar üzerinden atılan bir kayyum gibi bakmamak gerekiyor. Bu tamamen bir gerekçe. Yani dünün dosyaları. Devletin elinde herkesin bir dosyası vardır. Günü geldiğinde ısıtır, herkesin önüne bir şey koyar. Bu bir devlet geleneğidir. Yıllarca sürmüştür bu. Ama bugün A K P ve M H P'nin hedeflediği durum şu. Bir, e, özellikle Kürt halkı bakımında içine görülen barış ve işte mecliste uzatılan el bakımındaki ortaya konulan siyasal gerçeklere baktığımızda orada tamamen şöyle bir şey amaçlanıyor. Yani bir, e, bugüne kadar Kürt halkının ortaya koyduğu mücadele, e, eşit koşullarda yaşama isteği, kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle, kendi bütün o yaşam e, alanlarıyla, yani kendisine has olan o yaşamıyla e, kendi kaderini tayin etmesi bakımında ortaya koyduğu tutumu kabul etmeyip ve en zayıf durumda bunu en geriden e, ya şey yaparak, yani bir zapturapt altına alarak e, yapmaya çalışıyor ve kayyumlardaki genel durum da bu. Yani bunu nasıl yapmaya çalışıyor? Ee, Bizim istediğimiz doğrultuda, bizim istediğimiz koşullarda ki bir e, barış koşulunu hayata geçirmek istiyorsanız geçirelim. Ama bunu geçirmek istemiyorsanız size e, kendi iradenizle, kendi yöneticilerinizle hareket etme olanaklarını ve fırsatını vermeyeceğiz anlamı taşıyor. Yani bugün daha basitinden açıklarsak Dersim halkı demokrasiye, özgürlüklere, eşit yaşama her zaman sahip çıkacak. Bunu asla elinden bırakmayacaktır. Yani bu ne pahasına olursa olsun. Bu kayyumlar bakımından da bu böyledir. Dersim halkı her zaman kayyumdan daha iyi yöneteceğini ortaya koymuştur. Kendisini yönetmesini çok iyi bilen bir halktır. Bu demin anlattığım gibi tarihsel bir gelenektir ve bu geleneğini her zaman sürdürmüştür. En genişiyle sürdürmüştür. Bugün yönettiğimiz belediyede, ittifak olarak aldığımız, yönettiğimiz belediyede bu geleneğe sahipti, bunu sürdürmeye sahipti. Bunun altyapısını oluşturan bir şeyle çıktık ama e, buna çok kısa sürede müdahale edildi ve e, bugün tabii ki e, başka bir darbe hukukuyla orası ele alındı. Bugün belediye binası tabii ki işgal edilmiş olabilir, orada tarafında ele alınmış olabilir kayyum tarafından. Ama halkın iradesi asla gasp edilmez. Bunu her zaman söylüyorum yani.
Ben şu an tepkim nedir? Biz seçmişiz, seç, yani seçilmişi getirmişiz. Şimdi bir yerden zorbalıkla veya atıyorum işte insanların yani şeylerini yani oylarını hiçe sayarak Dersim insanların yani buradaki şeyini bir e, davar çobanına bir e, şey atarsın yani çoban atarsın yani koyunlara bir çoban atarsın. Bizi koyun olarak görmezse biz insanlar olarak Dersim olarak okumuş insanlarız. Cahil insanlar değiliz. Biz bu toplumu yani içerisinde çıkan bir sürü yani hukukçumuz var, şeycimiz var, dışarıda yurt dışında yani ileri bir seviyeye gelmiş insanlarımız var. Ben de bir bu Dersim insanı olarak, bir birey olarak ben bu haksızlığa dur demelerini istiyorum. Bizim belediye başkanımız sağ olsun çalışıyor. A partisi olabilir, B partisi olabilir fark etmez. Önemli olan memleketimize veya şu Dersim'e hizmet etmektir. Yollarımızı görüyorsunuz, yollarımızı kapattılar. Bu bir haksızlıktır. Ben eve gideceğim, gidemiyorum. Ta döneceğim, aşağıdan döneceğim. Garaja gitmek istiyoruz, gidemiyoruz. Bu ne bir zorbalıktır, bu ne şeydir. İstedikleri gibi her tarafta yağma, her tarafta şey, insanları kışkırtmak, başka da bir şey yok. Böyle bir şey olamaz ya. Bir Dersim Belediyesi'nin önünde Dersim yazıyor diye hemen kepçeyi koydu söktüler. Yani bunların Ülke genelinde hiçbir şeye tahammül yok. İyi hizmet veren adamı şey yaparlar. Yani biliyorsunuz malum istediği gibi de şey yapsın. Alsınlar beni içeri, ben korkmuyorum. Yolsuzluğu yapan tüm belediyeler, bunlar da görüşmeyi yapan her şeyler bunlar da, ama bir tanesi desin ki vay efendim böyle olmuş. Daha önceki kayyumu da gördük. Kayyum buradan özür diliyorum, binlerce yolsuzluk yaptı. Burada çalışan tüm kazıları, tüm şeyleri hepsini şey yaptı. Devletin araçlarını kurarak aşağıda şu an e, Flamingo yolunda büyük bir park yapıldı. Ve onun paralarını şey yaptılar. Sokak lambalarını ta dışarıdan getirdiler. Burada Urfa'dan adam getirir. Bu memlekette boyacı yok mu? Kaldırım taşlarını sadece onları Urfa'dan kendi adamlarını getirerek şey yaptı. Belirli bir rant sağladı. Belediye atılmışın dünyanın masraflarını yaptı. Yok festivalde bu kadar şeyler dağıtmışsınız. Bunlar aşikar belli ama diyor ki adam benim adamım. Yaptığı yolsuzluk belli ama nedir? Mecbur üzerine sömen etmen lazım. Çünkü ucu gelip buralar diyecek. Kendi adamı yapmış bunu. Ve diğer belediyeler de yapıyor. Ama burada yani elli tane müfettiş ölüyor, diğer her tarafa adam ölüyor, bir şeysini bulamıyor. Ne oluyor? Başka bir şeyler kulp takarak yıkmaya çalışıyor. Biz haksızlığın karşısında daimi yani dik duran insanlarız. Yani bizi alırlar içeri atarlar, ne yapabilirler? Yani bizi hepimiz aslında ne yapacaklar yani? Biz bu yaşa kadar gelmişiz. Yani çizgimiz bellidir yani. Biz dik durmuşuz. Bundan sonra dik dururuz yani. Bu bir zorbalıktır. Bu Dersim halkına yapılan bir prangadır, zincirdir. Ben bunu böyle görüyorum. Bu bunların politikası yani. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ya bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Onaylamıyoruz. Ee, bu bir hak gaspıdır. Yani seksen askeri darbesinden çok daha kötü bir e, şeydir. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Bu halkın iradesine vurulmuş bir darbedir. Tasvip etmiyoruz. Sonuna kadar da kabul etmiyoruz bunu. Yani şimdi A K P, M H P, M H P hükümetinin e, zaten e, şu anda yaptığı halka baskı, sindirme, korkutma ve bir daha iktidar olabilme. Bütün amaçları budur. Yani onlar e, kesinlikle halktan yana tavır alan insanlar değildir. Yani bugün halkın iradesine darbe vuran bir anlayış, kayyum atayan bir anlayıştan ne bekleyebiliriz ki? E, amacı bizim kimliğimiz belli. E, burayı insansızlaştırmak, kayyumların atanmasının en büyük nedeni bana göre e, bildiğim kadarıyla Dersim coğrafyasının yüzde altmış beşini e, maden sahası olarak ilan etmişler. Şu anda e, görevden alınan belediye başkanlarımız buna müsaade etmediği için e, halkın iradesini gasp ederek, yerine kayyum atayarak bu maden sahiplerinin işlerini kolaylaştırmak. Bizim, benim ama benim şeyim bu, düşüncem bu. Ve buna da şiddetle karşıyız. Yani doğamıza dokunulmasın, suyumuza dokunulmasın. E, yerin üstü yerin altından çok daha değerlidir. Biz böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. SEYİT Rıza nasıl dik durduysa biz de öyle dik duracağız. Boyun eğmek yok, kabullenmek yok sonuna kadar. Asla.
Ya ben kabul etmiyorum. Tepki veriyorum. Yani bu adamın bu cezası varsa, bu suçu varsa iki bin on iki Ovacık Belediye Başkanı, iki bin on altı Tunceli Belediye Başkanı'nın cezası onaylanmışken sekiz sene on iki sene sonra atanan bu ceza nedir, neyin nesidir? Belediye Başkanı olmadan zaten Mustafa Sarıgül açıklama yaptı. Ben valiyle oturuyorum, yemek yiyorum. O zaman beni alaylardı içeride. Yani bu insanlık dışı bir şey. Ben kabul etmiyorum kesinlikle kayyumu. Ya bu sinsi bir oyun ya. Tayyip Erdoğan'ın dördüncü sefer Cumhurbaşkanı adayı olmaz. Başka bir şey değil. Vallahi başka bir şey değil. Yani barış süreciymiş, şu bu, bunlar hep hava. Vallahi bak, bu toplum yıllardır eziliyor. Ya bizi yıldırmak istiyorlar arkadaş. Bu toplum tek toplum, Alevi toplumu. Yani biz geçmişten günümüze kadar, dedelerimizden bize kadar, artık bizden sonra ne olur bilemeyiz nesili. Ama bu toplumu yıldırmak istiyorlar, ezmek istiyorlar ama bu toplum yılmayacak. Sonuna kadar el birliğiyle hep beraber nereye kadar gidecekse götüreceğiz. Başka da söyleyecek bir şey yok. Yani devlet aklının başına alsın. Bu işlerden vazgeçsin. Ya işte gün geçti ki elimizden ne çaba geliyorsa onu yapacağız. Gerek geçmişe, gerek günümüzde, gerek bundan sonraki yaşama, çocuklara, geleceğe, yani gelecek nesillerin daha güzel yaşaması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Başka da yapacak bir şey yok.
Bu halkın iradesine yapılmış bir gasptır. Masa başında alınmış bir karardır. Halkın iradesi yoka sayılıp böyle bir rejim dayatması söz konusudur. Asla ve asla Dersim halkı olarak biz bunu kabul etmiyoruz ve saygı da duymuyoruz. Bugün susuyoruz ama yarın bunun gerekli tepkilerini gerekli zamanlarda, gerekli yerlere yapacağımızın garantisini veriyorum kendi halkım adına. Kimse şunu unutmasın, tarihte hiçbir diktatör, hiçbir rejim bu baskıyla ayakta kalamamıştır. Elbette bir gün yıkılmıştır. Zamanı geldiğinde yıkılan rejimin karşısında durarak sırtlarını yaslayacak bir duvar olmamasını sağlayacağız. Biz Dersim halkıyız, biz iradeyiz, biz gücüz. Burası demokrasiyle yönetilen bir ülke. Bu bize değil, Türkiye'nin demokrasisine yapılmış bir darbedir. Asla kabul etmiyoruz. E, kayyumlar öncelikle halkın iradesini bastırmak, demokrasiden korkmak, sandıktan çıkanı e, saygı duymamak için yapılmış eylemler. E, hiçbir e, şehirde kayyum atandıktan sonra hiçbir gelişme, halkın hiçbir refah olduğu söz konusu olmamıştır. E, A K P ve M H P'nin yaptığı bu e, baskıcı eylemde e, sırtlarını dayayacak bir duvar bulamadıklarında e, biz de baskıyı arttırarak halk olarak karşılarında durmaya hazırız ve bekliyoruz. Evet, Dersim yıllarca e, bu baskı altında e, yaşamaya hep e, reva görüldü. E, tarihler boyunca bu böyleydi. Osmanlı döneminde de böyleydi. Bugüne kadar da böyle. Özellikle e, A K P ve M H P iktidarının geldiği sürecinde Kürt halkının hiçbir özgür düşüncesi, hiçbir iradesi, hiçbir e, cümlesi doğru olarak ve haklı olarak görülmüyor ve susturulmaya çalışıyor. Bugün düşünceleri susturabilirsiniz ama asla beyinlerden yok edemezsiniz. Onlar da korkuyor bizim özgür düşüncelerimizden. Elbet bir gün bunun hesabını soracağız. Yani büyük ihtimal herkes bilir bunu. Dersim halkı güçlüdür. Asla hiçbir rejime boyun eğmemiştir, diz çökmemiştir. Gerekirse Seyit Rıza gibi sehpaya tekmemizi koyarız, kendimizi asarız dar ağacında ama özgür düşüncelerimizi asla kısıtlamayız. Hesap sormak için elimizden geleni yapacağız. Biz Seyit Rıza'nın torunlarıyız, evet. Biz doğruyu, dürüstlüğü, hakkı, hakkaniyeti bilen insanlarız.
Şimdi kayyum atanması aslında e, bir cumhuriyetle yönetiliyoruz değil mi? Cumhuriyet demek halkın kendi kendisini seçmesi, yani kendini yönetmesi demektir. Şimdi cumhuriyet yönetimlerinde atama diye bir şey yoktur. Ha, bir şey yoktur. Yani kayyum diye bir olay yoktur. E, suç isabet görülür, onaylanır, ondan sonra yasal işlem başlatılır. Hiç durduk yere, yani durduk yere gerçekten e, görevden alınmak yerine kayyum atanması bence hukuk dışı görüyorum. O yüzden e, bu olayı kabul etmiyorum. Çünkü bizim irademizdir. Çünkü niye sonuçta e, bizim irademizdir? E, biz oy verdik. Oy verirken bu şehri düşündük verdik. Yani siyasal bir amaç gütmeden mesela ben oyumu kullanırken kullandım. Amaç dedim bilinçli, kendi kendisine karşı kültürlü, e, belli bir meslek seviyesini tamamlamış, eğitimini tamamlamış bir insan ve kamil bir insan. Bu yüzden dedim oyumu vereyim kendisine ve verdim. Ama gelinen noktada gerçekten hizmet etmeye başladı. Yani bu kadar darlığa rağmen, bu kadar imkansızlığa rağmen e, Dersim'de gerçekten güzel şeyler yapmaya başladı. Yani taş taş üzerine koysa bile o taşlar bize güzel gözüktü. Çünkü yıllardır biz o ta- taşlara bile muhtaçtık. Yani geçmişte yaşayan acıların artık kendisine göre bir özrü vardır.
Bunlar eleştiri, öz eleştiri, bunlar zor şeyler değil. Eleştiri, öz eleştiri yapamazsan, özel, öz eleştiri veremezsen zaten <coughs> samimiyetsizlik orada başlıyor. Öz eleştiri verdiğin andan itibaren zaten kendini yeniler devlet. Bence devletin yapması gereken şey öz eleştiri verip kendisini yenilemesidir. O zaman kendisine gelecektir. Yani bu o kadar zor bir şey değil ya. Irkçılık hastalıktır kardeşim. Yani bana sordun mu kardeşim? Ya ben sen kardeşim, sen valisin eyvallah. İl, ili yöneten bir insansın. Ben sana öyle bir yetki verdim mi abi sen beni yönetesin diye vali? Yani o zaman niye böyle yapıyorsunuz kardeşim ya? Yani oraya gelsen ne yapacaksın ki? Yani insanların düşüncesini mi değiştireceksin? Abi söyle yani o belediye kayyum atandığı zaman bu Dersim halkını veyahut da bu insanların düşüncesini değiştirecek misin? Ya bu çok mantıksız bir şey abi ya. Hatta tam tersine bugün yapılan şeylerde M H P'nin yüzde ellisi bile kayyumlara karşı. Yani kayyum, kayyum uğra dediğim şey bu abi ya. Ya sen atadıkça kendini kötüleştiriyorsun. Kendini kötü yapıyorsun. Daha da e, biz ayrışıyoruz. Yani devletle bu milleti ayrıştırıyorsun. Yapmayın kardeşim bunu ya. Bırakın adamı ya. Bırakın bu halk kendi iradesiyle zaten yıllardır çekmiş bir halktır ya. Bırakın kendi coğrafya kaderini, o coğrafyasında kendi kaderini kendisiyle beraber yaşasın.
Vallahi halk olarak hiç iyi görmüyoruz. Yani e, Dersim hep zulüm görmüş. Halen zulümler devam ediyor. Yani baskıcı bir tablo halka, halk üzerinde korkutma, ürkütme. E, ama biz onlara boyun eğmeyeceğiz hiçbir zaman. Yani Dersim halkına, Kürt halkına her zamanki uygulamaları, her zamanki. Ama bu, bu uygulama böyle gitmeyecek yani. Onların son, son çırpınışları.
Ya kardeşim ben kayyuma karşıyım. Kayyum atıyorsa bunun yerine hani olabilir. Kişi olarak, şahıs olarak belki adam şey olabilir ama bunun yerine e, belediye meclis üyelerine seçilmesi lazım. Bu antidemokratik bir şeydir. Yani anlayıştır. Biz buna karşıyız. Ve belediye başkanımıza da çok memnunuz. Kısa zaman içerisinde, beş altı ay içerisinde güzel işler yaptı. Güzel de çalışıyor. Yani gerçekten kişi olarak, şey olarak çok sevdiğimiz bir başkanımızdır. Almasına karşıyız yani bu şekilde. Kardeşim bu kayyum atamaları Türkiye'yi elli sene geriye götürüyor.
Yani Türkiye'yi elli sene geriye götürür. Yani demokratik yolla adam hak etmiş, kazanmışlar. Bunları yerine mesela tepeden atamalar olmaz. Veyahut da atadıkları zaman da belediye meclisi üyelerinin seçilmesi lazım. Biz mesela ben kayyumun atamasını şey etmesine karşıyız. Bu bir gasptır. Yani bu bir şeydir yani insan iradesine karşı gelmek demektir yani. Bence böyledir yani.